Ben kay
Çınar Alp Şimşek McQueen yiyor.
ben kayıyorum.
Karıştır. İçinde toplar mı var?
Evet.
Aa, sarı top gördüm ben bir tane. Çınar sarı topu yiyecek. Evet. Çınar Alp kendisi yiyor. Kendisi yiyebiliyor değil mi? Şimşek McQueen'li meyveli yoğurdu çok seviyor. İçine de toplar oluyor. Topları atıyoruz. Onu yemeyi çok seviyor Çınar Alp. Kendi başına yiyor.
Ama ama bunda top yok değil.
Top var. Nasıl yok? Attık ya içine.
Ah, döktüm.
Olsun, sileriz.
Ben ne alacağım? Ya.
Çok mu güzel? İçindeki toplar karıştırınca çıkıyor mu Çınar? Bakalım içindeki toplara. Hangi renk top çıktı?
Pembe.
Pembe top.
Pembe top nerede?
Yakalayamadın mı?
Hı hı. Kayboldular.
Kayboldular. Ah işte yakalıyor Çınar. Yakaladı.
<laughs>
Güzel mi?
Yemek yere gitmedim.
Güzel mi? Lezzetli mi?
Hı? Hı?
Bir de Şimşek McQueen'i gösterir misin?
Hı.
Şimşek McQueen nerede?
Güzel. Bak.
Şimşek McQueen. Çınar çok seviyor Şimşek McQueen'i değil mi? Çınar?
Evet. Çok
Evet, hadi ye.
bak.
Başka ne vardı?
Top.
Top vardı. Başka?
Bak top çıktı.
Çıktı mı? Hangi renkti?
Kırmızı da.
Kırmızı.